Yedin mi mamanı? Evet, biraz yemiş. Hadi gidelim gel. Gel. Gel gidelim gel. Hadi gel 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 gel. Hadi gidelim gel. Gel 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 gel. Gel. Gelmiyor mu? Gel hadi gel. Gel asansöre binek. Asansöre binek, asansör geliyor. Hadi. Gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel hadi gel. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Tamam sen merdivenden git o zaman. Tamam merdivenden git. Merdivenden git sen. Sen merdivenden git. Beni kandırdı. Gelmedin. Kaskı unutmuşum evde. Kask almaya geldim. Bir baktım yine burada beni bekliyor. <laughs> Kandırdı beni. Beni kandırdı. Kaskı unutmuştum. Geri gittim eve kaskı almaya, bir baktım orada. <laughs> Hep insanları kandırıyor. Biraz da kedi kandırsın beni. Ne olacak yani? <laughs>